Hepiniz hoşgeldiniz. Bugün sizlerle birlikte Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Bir önceki bölüm neler yapmıştık? Yeni insanları kontrol edip geçirmemiştik. Mühendis gelmemişti tabii ki de. Ajanları geçirmeyecektik bu arada. Bilgi Bakanlığı sağ olsun bize geçirmemizi söylüyor. Umarım öyle de olur. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Ziyaret bir iki ay. Natasha gel bakalım. bir yetmiş dört. Güzel, tamam. iki ay ziyaret. Saint Marmero. Kızsın. Tipin de uyuşuyor. Hoş gelmişsin. Arstotzka'ya o zaman. Gel. Şimdi ajanları geçirmeyeceğiz. Bir tane ajan ismi bulduk şu kartla. Bir tane şu mühendislik şeyini bulacağız. Arstotzka'ya ölüm. Lan lan lan. Böyle kaçıyor Pezo. Lan. Şşş. Lan hocam gidiyor. Ha. Ha. Sen bir şey dene. Bunu tarif. Tamam. Dur. Geri gel teröristler. <laughs> Onu bile beceremiyorlar. Şimdi ne yapmalıyım? Gördüğün en dandik bomba boyu. Ee, bir. iki. üç ve dört. Tamamdır. Bu kadar işte, devam. Tamam, saçmalık. Bugün para kazanmam gerek. Bombayı bana ver. Malzemesi seninle. Ha, okey, tamam. Ne saçma bir şey bu. Herhalde pek para da etmez. Sonraki göçmeni çağır. Oğlum az kalsın var ya patlıyorduk ha. Yani. Öyle bomba vardı ki elime. Keşke patlatsaydım ya. Boston erkek. Ziyaret. sekiz hafta. İsmin uyuyorsa sen geçersin benden ya herhalde. Nerede uyuyor? Sen de uyudun galiba hocam buraya. Aa bak buraya hiç bakmadık ha. Bunu şu değil değil mi? Yok tamam. Mühendis al. Nedir bu? Mühendis mi aralar? Yok ben sana onu yanlışlıkla verdim hocam ya. Mühendislik değil de biz daha çok böyle hani şey arıyoruz. Sporcu. Salak üstüne yazını yapsana işte. <laughs> Allah Allah. Tamam bu da uyuyor güzel. Sakallı seksen yedi kilo doğrudur. Süresi de hala var. Şuna bakalım. Gelmişken. Belgeler. Ee, çalışma izni. Tamam o zaman sen de gidebiliyorsun hocam galiba. Hah. Evet, bir önceki video bayağı sevilmiş bu arada sanırım. Bayağı kısa sürede fazla izlendi bana göre. O yüzden bu serinin devamını atıyorum sürekli. Çünkü hem beni sardı hem de sizi sardı. Farkındayım. Ama daha fazla için beğenin lütfen bak. Vallahi beğeni gelmiyor sonra çekesim kalmıyor ya. Neyse reklam bitti. Bu kadar da. Ablam bu sen değilsin değil mi ya? Yok tamam. Okey gel. Halen daha bu arada arıyorum her şeyi ajanı. Ajanı halen daha arıyorum bu arada. Ama gelmiyor. Aha da geldi. Evraklar lütfen. Kodlanmış belgeleri bana ver. Al. İkisini de. Al kral sakin. Ezik. İlk iki ajan da reddedildi. Yardımın olmadan başarılı olamayız. Artık doğu... Ee, al.
Tamam, ikisini de çakmışız abi. Red'le çakmışız. Okey tamam. Yallah ezik yallah, istemiyorum seni. Kızsın, kadınsın artık her neysen, Leslerna dilisin. Kısa kıvırcık saç, elli sekiz kilo, bir yetmiş santim. Bir hafta duruyorsun, aktarmamışsın. Aktarma tamam, kendisi aktarma diye belirtmiş. Ee, sen tipin de uymuyor hiçbir şekilde. Okey sen gidebilirsin hocam, sıkıntı yok. Gel abi sıra hızlı gelin ha bak ben ben yavaşa alışık değilim. Hızlı geleceksiniz bana. Ha şöyle. Ablam sen çok benziyorsunuz ya sanki ama. Great Rapid tamam, sıkıntı yok. Gözlüklü hocam. Değiştim. E tabi hocam yani her zaman. Oğlum ya parmak izinde ne yapacağım ben? Ve acaba parmak izi nereden geliyor bana? Ben uyuşuyor birisi. Oğlum o parmak izi nereden geliyor bana cidden ya? Anlayamadım mı galiba? Ver. Enkyo, imporlusun tamam sıkıntı yoktur. Geçiş. Gözlüklü elli dokuz kilo bir altmış sekiz misin lan? Bir gün aktarmadan da geçiş yapacağım demişti kendisi. İsme bakalım. Aha hocam belgenin süresi dolmuş. Hay olmaz böyle. Ya o meşgul beni ilgilendirmiyor. Yallah. Tamam. Umarım ezik bizi pompalamaz ya yakında. Bir tane şey geldi. Allah'ın teröristi. E Hayhan tamam. Kızıl derili abi evet. Mükemmel bir e, şey abi açıklaması var adamın. Kızıl derili. Ayıks. Tamam sen bir yetmiş üç gibisin ya. Yallah. Ya dört belge çok ya. üç belge pardon. iki belge okey de dört belge. üç belge. Bir dakika dur kafam karıştı. iki belge okey ama dört üç belge. Ah. iki belge okey ama illa bir kimlik kartı bence yani. Değil şu. La madem yanında niye vermiyorsun? Düz açtım. Açtım lan. Ablam senin hayır bir seksen boyun yok hayır hayır, yalan yalan yalan. La nasıl la nasıl la nasıl? Bak. Ya alın bile ya oğlum. Allah razı olsun git sen de kurtul ben de kurtulayım ablam ya. <laughs> Yani. Boyu hiç bana şey gelmedi boyu. Yok be. Evet. Evet abi. Ver bana şey ver. Kimliğini ver. Kimliğini abim kimliğini. İşte yanımda. Ha, bak bu da aynı mal mesela. bir altmış beş ah be abim. Bayağı kısaymışsın. sekiz sıfır bin dokuz yüz kırk iki. Tamam yallah. Tamam şu tipleri hala aklımda tutmaya çalışıyorum. Ara ara gözüm şuraya kayıyor. Yok tamam siz benzemiyorsunuz bile. Shingleton. Saç ziyaret. Evet. Ha. Aa hocam aktarma demişsin ama hocam. Aktarma demişsin ama olmaz böyle.
Ben de mamyum söylüyorum ya, Allah Allah. Allah ben kafayı sıyıracağım ha. Gel ablam gel. Hadi abi hızlı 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 uğraştırmayın beni de hadi. Hoş geldin ablam. Tamam seksen dörtlüsün. Kısa saç, dalgalı kısa saç mı oğlum o? O dalga nasıl dalga ama? Bir iki atacak sen bir yetmiş olamazsın bence. Çüş. Bu uyuyor. Ziyaret demiş değil mi? Tamam gel sen de ablam. Hoş geldin teyzem. Batı Giresun. Uzun saç abi aynen. Hı hı. Oğlum şu nasıl uzun saç oluyor lan? bir altmış altı santim inanmıyorum. İnanmak gerekiyormuş. Batı Giresun mi? Batı Giresun mi Kolekya'da? Harita. Kolekya. Allah Batı Giresun varmış. Nerede uyuyor? Zamanları da okey gibi. Ablam sen geç ya valla. Hoş geldin abim. Ver abi ver ver ver. Bıyık. Olur abi. Bıyık. Aha. Abicim beni ilgilendirmiyor. Tek ismini kullan. Allah Allah. Ya öf. Var bunun da şeyi var. İkinci ismi var. Artık seriye bağladım bu arada. Asla kaçırmıyorum bak. Ceza bile almadım şu ana kadar. Ama devam ediyoruz. Evet abi saat yarın altta. Hadi. Aa diğeri gelmedi. Lan lan <laughs> lan. Hızlı denetim için çift tıkla. Buna beş kod verilir ya. Of. Çok iyi lan. beş para verelim buna ya. Ee, bak bla bla bla. Okumaya gerek yok çok da fazla. Ya bizim şey sattı galiba şey bombayı. <laughs> Onun parasını vermeye geldi herhalde. Anam. Anahtar var. Adalet Bakanlığı yeni güvenlik görevini tahsiste artık izinsiz geçişini kontrolünden siz sorumlusunuz. Verilen anahtar alarm çaldığında sakinleştirici silahın bulunduğu kutunun açmasına devamı. Mükafat izinsiz girinin için sahasında olan ikramiye. Aha. Tamam. Tamam. Okey şunu şuraya koyuyoruz. Bunu buraya. Şunu da kalsın burada bu. Dur. on kişi buyur. Ver bakayım. Üf. Parayı bırakacağım. Hem de her akşam. Ha bir şey olmuş. Terfi olmuş. Hapishaneye gidiyor artık. Hapishaneye korona etmiş. İyi yolun açık olsun. Brom.
Bir dakika lan çok... Oğlum dört belge oldu cidden ya. Öf. Önce şunlardan çıkartalım bir. Tamam yallah. Ne demiştin sen? Çalışma iki ay. Ben isimlere bakıyorum ona göre. Tamam abim sen geç. Ablam. Abim diyorum herkese yalnız. <laughs> La oğlum. Yine kit aldık ha. Vallahi çok sağlam nakit aldık. Yani dedim belki. iki hafta. Tamam. yüz elli bir yetmiş misin ablam? Tamam yallah. Tamam sıra uyuşuyor. Ziyaret on dört gün demiştin. Yallah ablam yallah. Bayağı seriye aldık ama yani hata yapma ritmi çok fazla bu arada. Çok fazla kontrol etmiyorum çünkü random bakıyorum azıcık. Ne üst, üstün körü. Tamam ne yapıyorsun abim, ne yapıyorsun abim? Ya abim eee, ya geçirmemem lazım. Geçirirsem çünkü hata yersem artık bizi şey, pompalayacaklar yani şeyden. Ha yallah. Bunu bekliyordum. Nerede yaşarım, hiç bilmiyorum. Senin umurunda öyle değil. Ya vallahi geçirmek istiyorum ama hani daha fazla hata yapınca bu bizi bakanlık pompalıyor yani. Onu bildiğimden ı-ı. Ne ilavesi. Lan oğlum. Hiç beğenmedim bu çift tıklama olayını ya. Vallahi hiç beğenmedim bu çift tıklama olayını. İğrenç olmuş. Keşke almasaydık. Dört kişi arada. Yarım. Öf adamsın. Üf iki dört. Oo şu an bayağı sağlam para verdin. Seni kontrol etmeye gerek yok, iyi birisin ya. Geç. Oğlum şunların toplamı zaten benim maaşı geçti neden otomatikman anasını satayım. Hani ay sonunu düşünmene gerek yok hanım. Hanım! Ay sonuna gerek yok artık. Ay sonu yaşadık. İki hafta olacakmış. Dur, aktarma mıydı, ziyaret miydi? Yapacak yani aktarma oluyor bu da. Abim gel artık, ben oğlum istek artık penaltı yiyeyim ne olacak ya. Yalnız şu token bayağı güzelmiş bu arada. İyi yapmışlar bunu cidden. Anan. Tamam sıkıntı değil.
Aha işte şimdi benim sıram. Püh. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. Bayılttım salağı. Ne oldu lan ha? Keşke iki tane vurmayalım lan. Daha fazla şey alacaktım. Tüh. Neyse. Şunu çıkarmak istiyorum ya. Ya hanım taşın taşın ne olacak? Rüşvetler kırk beş dolar oğlum, daha ne yapacağım? Şunu çıkarmak istiyorum ama. Çıkmıyor. Her neyse. Uyku. İşte bu kadar abi. O kim lan? Ya umarım başımız belaya girmez. Merhaba abi. Merhaba. Sana sana merhaba. <laughs> Nirsk'te olduğunuzu duydum, doğru mu? Ben de orada duydum ama oraya gitmeye yıllar oldu. Aynı bok çukurunda yine değişen bir şey yok. Tabii ki. Ben de öyle, ben de öyle hatırlıyorum. Adım Sergio. Tanıştım. Sergio. Sizi güvende tutmak için elimden geleni yapacağım. Yap hadi bakalım. Hiç inanasım gelmedi ama. Ama yeni atanan mal bu mu yani? Yeni atanan mal bu mu? Abim hoş geldin. Aktarma. Keçi sakal. Doğrudur. İki hafta. Tamam. Buna bakacağım. Erkeksin. Doğduğun yer, şey, memleketin yerini falan doğrudur diye düşünüyorum. O yüzden direkt çaktım şeyi onayı sana. Öyleymiş zaten, tamam. Lan git la. Bazı, ba- bazı yalnız bazı diyor o zaman hani bazı radikal gruplarda düzen güç odaklandı maçlar. Abi ezik ajanı geliyor bugün. Eyvah. Eyvah bir şeyler geliyor. Ne bu, Z yazıyor burada. Acaba Arstotzkalıları geçirmesem mi? Düşünce mantıklı geldi değil mi hepinize? Arstotzkalıları geçirmemek. Hmm, olduğunuz bir tabi. Ama oğlum. Ne ya bu? Tamam sorun değil ya şunu. Şunu verebiliyor muyum? Veremiyorum, tamam. Z mi acaba? Dört harfli adam. Bir kere ben bir tane harfi Z. Gözlüklü mü? Abi sen gözlüklü olamazsın, inanmam. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Aga be. Adam üzmüşler lan. Aha yattınız aşağı hocam. Hayır öyle bir şey yok.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz adamım, ne yapıyorsunuz? Ha bu iki avel artık şu yukarıdan geliyor. Okey. Şimdi ezik ajanı gelecekmiş. Ablam sen alamazsın. <laughs> Direkt gözüme çarptı. Yıllar... Ha, yok. Yıllar boyunca devamlı esprisini de yemiyoruz çünkü herhalde. Ablam sen yallah tazik. Sen yallah tazik. Ya izin verelim mi? Al. Ah pardon, elim çarptı. <laughs> İnsanlara dalga geçmeyi çok seviyorum bu oyunda. Tekrar söylüyorum bunu ama. Mükemmel bir şey abi insanlara dalga geçip bu oyunu oynamak. Sıradaki hızlı gelsin artık, yeter de. Hadi koşa koşa gelin, koşa koşa gelin, koşa koşa. Şimdi bu ne? Hmm. Ya gazeteci olmam beni ilgilendirmiyor. <clears throat> Ya he hadi yallah tazik ya, Allah Allah. Bir sen mi kaldın bana akıl vermen? Bir git Allah Allah. Arthur. Arthur'cum. Bıyık. Ya bu nasıl bir şey ya? Valla. Abi sen bir doksan falansın bu arada. Değil misin? Uyuşuyor. Uyumuyor. Nasıl uyuyor lan? Ha. Tam ters olsa da uyumazdı, doğru. Yapma problem, valla bayıltırım seni artık, yeter. Ee, ablam. Kimlik kartın nerede ablam? Ya ablam kimlik kartın nerede? Hiç yoktu ki, al. Hazırlayın lan belgelerinizi. <laughs> Bunun ne onları anlamadım bu arada. Pasaport da ne? Evet abi. Ee, ilk insan galiba. Z hani E, Z, I, C mi acaba? Yani üç canı geçirmedim, bir tanesini geçirdim aferin diye mi diyor acaba? Aa, bunu geçiremem. Dur. Yallah ablam yallah. Hiçbir fikrim yok. Gözaltı. Haha. Yallah ablam yallah. Hızlı hızlı gelin abi, hızlı gelin. Bak kaybedecek zamanımız yok. Hepimiz para kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Alan memnun satan memnun. Gel buraya. Kilolu. Yazık lan ablaya. Yazık falan değil ya. Ben burada para kazanmaya bakıyorum sadece. Aha. Abla iki bir ismin var senin de. İsmini değiştirdin. Al o zaman ablam. Al. Ya hay.
Bir de anan. Bir şey olmaz ya. Aktarmalı yolcusun abi, tamam, o kadar şey vermene gerek yoktu. Detay. Kelleşme. Oğlum yazık da insanlara şöyle demeyin ya. Vallahi. Kelleşmesi varmış abimizin, yazık. Haydi abi sıradaki, hızlı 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 hızlı. Benjamin. Göç. Okey. Benjamin'cim. Senin boyun bu kadar uzun mu evladım? Ayakkabıları seni daha mı kısa gösteriyor evladım? Yapma be Benjamin. Hay hemen ayakkabını sıçayım birader ya. O nasıl ayakkabıymış anasını satayım. Benim ayakkabına sıçayım harbi. Nasıl ayakkabı anasını satayım ya. Nasıl ayakkabı o? Hoş geldin abim. Muhasebe. Çalışmaya geldin. Aa siktir. Çok belge olacak. Git. Rasmus'u Ramus diye okudum ben bu arada. Çalışma birkaç ay demişsin. Hoş geldin abim. Abi a, a. Yatış. Direkt yatış. Aa ne çaktım şuradan yanlışlıkla. Daha yeni inememesin abi, yapacak bir şey yok ya. Allah Allah. Ya beni ilgilendirmiyor. Bana tam belge lazım. Orada artık şey gelmiyor ha. Sağ taraftakilerden. Daniela. Sen ne ayaksın gene ya. Ya bu tipler hep şey oluyor genellikle. Ezikin agaları oluyor. Oğlum birden fazla isim varsa bana ne anasını satayım. Bak tam da olur aslında. Birisi uyuşuyor cidden. Kadının. Şimdi bu kağıt ne işe yarıyor? Gram şurayı kopartsam böyle <laughs> bırt diye böyle koparsam. Ya şey de olmuyor. Ha neyse. Yalnız iki hafta kalacakmış. elli iki kilo. bir yetmiş altı mısın ablam? Yuh. Aktarma yapacakmış kısacası. Yani isimlere bakalım ve seni geçirelim. Çünkü zamanın uyuyor. Sen, sen adamsın ablam. Sen adamsın. Ama bu problem çıkartsan seni var bir ki bayıltırım yani. Onu sana söyleyeyim. Direkt, direkt bayılırsın yani. Elimde kalma. Elimde anan. Of. Yurko City. Sanki Yurko City ablam oranın değil ya. Bakayım. Şöyle yapsam alakalı değiller değil mi? Obristan abi. Uyuşmaz pasaportun yanlış bilgi var. Evet ablam. Hiç fikrim yok. Yallah. Bu kadar basit. Yallah.
Yarın saat altıda agalar, beyler bayanlar. Yarın saat altıda. Aa, buraya de gelmiş. İki gün sonra oğlunun oğlanın doğum günüymüş. Hmm. Üf. Şunun mükemmelliği şu. Of yani. Import ticaret şartlarını protesto ediyor. Arstotzka siniri çelik gibi. Sınırı pardon. Siniri tabii ki de ı olmadığı için haliyle. O zaman videoyu burada bitirelim. Çünkü hep üç dört gün oynuyorum biliyorsunuz ki oyunları. O zaman şey yapalım. Prospektlerinde reddedilen bütün kişiler red sebebi belirtilmelidir. Oo, okey. Red sebebi damgası. Red sebebi damgası gelmiş. Tamam, bunu da artık yarına bırakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Bunu video söylemiyorum genellikle. Gerek duymuyorum ama yani burayı izleyen de olmuyor genellikle. O yüzden burada demeyi tercih ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşürüz. Bay bay.